Ünlü film artisti bir film için saçını kazıtmış. Ben de bir video için saçımı kazıttım. Akıl Hastası Vol 3 sizlerle. 25.000 beğenide Vol 4 gelir. Bu sefer de Vol 4 gelir. Video için saç mı kazıtılır? Tipe bak, zaten yakışıklı değilsin. Niye saçını kazıtıyorsun? Benim kafa gerçekten hasta arkadaşlar. Bu videoyu gören herkes beğensin. 25.000 minimum 25.000 beğenme. Vol 3 hayırlı uğurlu olsun.
At onu lan.
Elime bir de taş geldi.
Nereye bulamadı bunu. Bunlar nerede bulamadılar bunlar yolu ya. Bunlar yolu bulamadı bunlar ya. Bunlar yolu bulamadılar ya. Kardeşim bize bir yardımcı olabileceğini.
Efendim abi?
Arkadaşlar konumu bulamadı.
Buyur abi.
Bu arkadaş devlet hastanesinden kaçmış, tamam mı? Akli melakeleri yerinde değil.
Abi işim var vallahi ya.
Bak buna dur dersin durur. Hiç zararlı bir insan değil. Dur. İndir kolunu. Tamam dur.
Abi biraz sıkıntılı gibi başımda kalmasın vallahi.
Durur bu. Sen yok başına kalmaz. Bak sen şunu sol koluna bir gir. 2 dakikaya geliyorum hemen. Şu yol ağzından alıp geleceğim ben.
Abi vallahi işim var, sana zahmet hemen git gel abi.
Şu aşağı yol ağzından.
Vallahi işim var.
Tamam şu aygazın oradalarmış. Hemen geleceğim ben ya. Sen 2 dakika buna bir mukayyet ol.
Tamamdır abi, hadi bekliyorum abi.
Canını yerim.
Tamamdır abi, hadi sana zahmet.
Sana emanet.
Tamamdır abi.
Ne?
Hasta mısın kanka? Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka?
Hastayım, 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 hastayım.
Allah'ım nereden denk geldi? Ne hastasısın?
Abi benim kalkmıyor.
Mı? Dalga mı geçiyorsun oğlum ben sen benimle?
Sen benimle mi? Ben seninle mi?
Dalga mı geçiyorsun? Ne yapıyorsun oğlum sen? Kafana niye vuruyorsun sen? Şurada adam gibi, adam gibi bekleyelim, 2 dakikadan gelecek zaten. Oğlum nereden? Şapkamı niye attın sen? Şapkamı niye attın? Şurada adam gibi 2 dakika bekleyelim, gelecek zaten hemen.
Benim niye şapkam yok?
Sana da sonra alırlar.
Şapka.
Bu şapka benim şapkam. Sana da sonra alırlar. 2 dakika şurada bekleyelim, gelecek zaten.
He. Niye bu bağırıyorsun bana? Niye kızıyorsun?
Saçma saçma hareketler yapma oğlum sen. Ne yapıyorsun ya?
Niye kızıyorsun? Niye kızıyorsun bana?
Ne yapıyorsun oğlum?
Hı?
Oğlum bak. Lan ne yapıyorsun lan sen? Şurada adam gibi bekle. 2 dakikadan gelecekler zaten.
Tamam abi.
Dur lan şurada.
Tamam. Lan bak bana, bak bana bak.
Oğlum başıma bela mısın? Yorgunum zaten.
Şurada adam gibi bekle, seni gelip götürecekler zaten. Şurada bekle.
Tamam abi, kolumu mu çıkartacaksın? Kolumu mu çıkartacaksın?
Öyle dediler. Koluna gir dedi. Kaçar ne dersin? Seninle mi uğraşacağım?
Kaçar ne derim? Kaçar ne dersin?
Taklidimi yapma bak.
Taklidimi yapma bak.
Sevmem bak ben.
Sevmem bak ben.
Dalga mı geçiyorsun oğlum?
Dalga mı geçiyorsun?
Lan oğlum bak. Ne yapıyorsun lan? Adam gibi şurada bekle diyoruz.
Tamam abim, tamam abim ya. Hastayız işte, kafamız hasta benim de abi. Kafam hasta abi.
Tamam ağlama, bir şey dediğimiz yok zaten. Saçma saçma hareketler yapma.
Tamam abi, vallahi kusura bakma.
Şurada bekleyelim adam gibi 2 dakika.
Tamam abi, kolumu bıraksana abi, bir şey yapmayacağım vallahi bak. Vallahi bir şey yapmayacağım abi, arada geliyorlar.
Bak emanet ettiler.
Tamam vallahi bir şey yapmayacağım abi, kolumu bırakıver.
Bak bir şey yaparsan bak kötü olur bak.
Tamam abi. Tamam abi, bir şey yapmayacağım abi.
Lan oğlum.
Tamam. Bırak beni.
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun lan sen?
Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sana mı kaldı?
Lan oğlum bak.
Sana mı kaldı? Vatanı.
Bak yumruğu indiririm ben.
Bak biz de bu vatanın evladıyız. Biz de bu vatanın evladıyız.
Adam gibi dur, evladı ol.
Biz de bu vatanın evladıyız.
Saçma saçma şeyler yapma. Lan deli gibi bakma bak bana. Lan bak vallahi diyorum ben yumruğu indiririm lan.
Hadi bir vursana. Hadi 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 bir vur da ben sana neler yapıyorum burada.
Lan oğlum. <laughs> Ne yapabileceksin?
He?
Lan başıma nereden bela ettiler?
Sakin ol. Oo. Tamam, Aygaz'ın orası evet. Kardeşim bir bakabilecek mi ya?
Buyur abi. Bakayım abi.
Arkadaş şurada 2 dakika bir zapt edebilir misin ya? Bir saniye, bir saniye.
Ne olacak ki abi, ne olur?
Sen bunu bir tut. Arama konumu bulamadılar, tamam mı? 2 dakika sen, ben şuradan bir arabayı çevireyim şu yol ağzından.
Tamam abi. Tamam abi.
Sen buna bir mukayyet ol. Ben bunun iğnesini falan vurdum.
Tamam abi.
Tamam mı?
Dur la, elleme oğlum, ne yapıyorsun la? Oğlum dur oğlum.
Vay abim.
La oğlum tamam dur lan.
Abim benim kafa hasta.
Tamam oğlum dur bir, Allah Allah. Kendine sürme, şuraya gel.
İsminiz ne abi?
Yusuf da sen kimsin necisin oğlum?
Hasta.
Burada buranın yerlisi oturur ha.
Ben de yerlisiyim de hastayım abi.
Oğlum dur lan. La oğlum.
Ne var ya? Şşş.
Sen kimsin? Kimin oğlusun? Nereden geliyorsun sen?
Öpeyim, öpeyim mi bir kere?
He?
Öpeyim mi bir kere?
Bir dakika bir dakika. Sen nereden geliyorsun?
He? Aşağı köyden.
He?
Aşağı köyden.
Aşağı köy neresi oğlum?
Abi bir kere öpeyim ya.
Ne demek lan?
Ben bir kere öp.
Lan oğlum yürü git lan. Gel gel bekle, sahibin gelecek bekle.
He. Tamam abi. Abi.
Oğlum bekle lan oğlum. Lan oğlum bekle lan. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Ne yapıyorsun?
Şuraya geç bakayım, şuraya geç.
He, he.
Bekle abin gelecek.
Tamam. Benim abim nerede abi? Abim nerede? Abim nerede?
Aygaz'a gidiyorum dedi oğlum, ne bileyim.
Abim nerede?
Vurma lan, dur kendine vurma.
Abim nerede? Abim nerede? Abim nerede?
La oğlum tamam vurma la, dur la.
Ha?
Hı? Aa, nereye duruyorum?
Dur dur. Dur dur oğlum, abin gelecek, dur lan.
Nereye duruyorum?
Ha dur lan. Ha dur oğlum lan. Lan dur lan. Kimse yok öpme lan. Lan ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum sen ha? Geç şurada dur oğlum, mal mal hareketler yapıyorsun.
Ne yapıyorsun?
Kimse yok. Ha dur lan. Tamam oğlum dur lan, Allah Allah. Zapt edecektik.
İsim neydi abi sizin? Abi geliyorlar arada bana vallahi. Kusura bakma abi.
Bir daha gelmesinler oğlum, bu ne lan?
Tamam abi, kusura bakma abim.
Hareketlere bak hele, öpücük möpücük atıyor. Dur oğlum şurada 2 dakika.
Tamam abi. Tamam abi.
Abin gelecek 2 dakika. Aygaz magaz dedi, gidiyorum geliyorum dedi. Bekle oğlum.
Tamam abi. Siz nerelisiniz abi?
Ben Ağrılıyım. Sen nerelisin? He?
Çorum Sungurlu.
Oğlum elini kolunu indir. Dur. Ha dokunma oğlum, sen ne biçim bir delisin la böyle?
Ne?
Sen nerenin delisisin böyle?
Aşağı köyün.
Dur oğlum dur lan. Lan dur lan.
Kardeşim Aygaz'dan sola döneceğiniz ya. Bir yolu bulamadınız ya. Buralar nereleri ya? Kardeşim, kardeşim sizden bir ricam var da.
Dur kardeş.
Arkadaş akıl hastanesinden kaçtı. Tamam mı? Ben bunu sakinleştiricisini vurdum. Böyle bu durur. Adamlar yolu bulamadılar araç.
Baba sıkıntı yapmasın amına koyayım.
Şu dört yol ağzından hemen alayım geleyim. Dört yol ağzındalar. 2 dakika ya.
Sıkıntı yapmasın.
Sıkıntı yapmaz.
Neyi var?
Bak dur diyorum, bak dur.
Neyi var?
He?
Neyi var?
Akıl hastası. Şimdi aynen 2 dakika.
2 dakika. Duralım.
2 dakika tutun.
Hadi.
Kolumdan
Kaynada.
bırak.
Mideni bırak ya.
Tamam. Sakin ol. Geliyorum.
Ayağım ya.
Dört yol ağzında bekleyin ben size hemen. Tamam. Aygaz'ın oraya. Aynen kardeşim siz bunu
Sakin.
Gel.
size emanet.
Abla sen
Vay abi.
2 dakikaya buradayım ben.
nerenin delisisin? Nasıl yaşandı o hikaye?
Ne yapıyorsun baby?
Nasıl yaşandı o hikaye?
Hangi hikaye abi?
Nasıl delirdin?
Ne oldu? He.
Nasıl mı delirdim?
He.
Nasıl oldu yani bu film nerede koptu?
Bizim bir komşu vardı abi.
Evet.
Ha. Vay.
Lan sikim.
Ben de abi delirdim abi.
Yapma amına koyayım. Ciddi.
Vallahi.
Kafanın şurasından olmuş.
Düzgün müsün sen?
Ha? Kaynakla.
Kardeş, harbiden sağlam mısın sen şimdi?
Sağlam mı abi, sıkıntı yok.
Düzgün duracaksın değil mi? Akıllı dur.
He he.
Baba bak yorgunum zaten.
Sıkıntı yok.
Hastayım ben. Şımarma.
Niye vuruyorsun deliye?
La, çükünü karıştırma kardeş.
Kardeş öyle.
Niye vuruyorsun deliye?
Ne yapıyorsun kardeş öyle?
Deliye niye vuruyorsun abi?
Niye yapıyorsun kardeş öyle?
Niye vurdun bana?
Ne yapayım?
Sevdim biraz.
Bizim sevmemiz böyle. Bak sakin ol kardeş. Bizi uğraştırma amına koyayım.
Kafayı nerede kestiler?
Hastanede.
Hastanede. Bak bak iyi kesmişler mi?
Ne güzel yapmışlar la. Oğlum ben de berberim ha. Ne biçim kesmişler senin la. Erkek adam modeli böyle olur kardeş.
Aynen öyle.
Tas kafa.
Tas kafa.
Aynen.
Aynen. Aynen.
Ne yapıyorsun kardeş öyle?
Ne yapıyorsun?
Kardeş ne yapıyorsun öyle la?
Sakin ol amına koyayım.
Ne? Ne?
Kardeş ne yapıyorsun la?
Neyin abi?
Ne yapıyorsun kardeşim la?
Sen niye hastasın sen?
İyi misin la? <laughs> İyi misin la?
Dur.
Bak. Neyle la?
Sen niye hastasın lan? Niye hastasın sen?
Ne yani?
Niye hastasın?
Ney?
Ne sorunun ne senin?
Ney?
Ne hastalığın?
Sorunun ne?
Hastalığın ne?
Sorunun.
Hastalığın ne oğlum?
Amına koyayım dur lan.
Oğlum dur lan, dur lan.
Lan dur lan.
Lan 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 şuna lan.
Isırma amına koyayım.
Al şunu lan.
Lan ayrılmıyor da.
Al şunu.
Dur lan.
Oğlum dur.
Dur bak. Ha.
Dur ha. Oğlum sakin lan. Oğlum nereye gitti lan adam?
Sen niye hastasın?
Hastayım yar.
Ne? Sebep ne? Sebep.
Ya benim.
Sorunun ne? Yapma. Boynuma dolarım.
<laughs> Oğlum harbi.
Sakin ol.
Abi lan.
Oğlum kaynatsana bizde.
Tamam, sakin ol. Mutlu musun?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Kardeş dur deli ya mısın ya? Keke dur lan, dur dur. Bu kardeş.
Abi bir şey de ya.
Tamam ya, sakin ol.
Allah Allah ya.
Tamam ağlama gel.
Abi.
He?
Bak benim taklidimi yapma daha.
He?
Daha benim taklidimi yapma diyorum lan.
Allah Allah.
Adam gibi dursan oğlum.
Tamam ya. Tamam başkan.
Dur lan şurada adam gibi.
Duracağım. Bu ne ciddet bu celal.
Saçma saçma hareketler yapma bana. Adam gibi bekleyeceğiz şurada.
Ya yaparsam ne olur ya? Yani yaparsam ne olur?
Allah'ım bak. Lan tüm deliler mi bana bulur bak.
Tamam abi gel sallak. Vallahi kusura bakma.
La havle ve la kuvvet.
Vallahi kusura bakma. Vallahi sallayacağım abi.
Bak saçma saçma hareketler yapma bak.
Geçti abi geçti. Krizi geldi geçti abi. Sal bir.
Emin misin?
Eminim abi. Ay abim benim.
Lan ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun lan? Lan adam gibi. Bak şuraya. Ne yapıyorsun sen? Adam gibi beklesin oğlum. Ne geçti geçti deyip de bana şey yapıyorsun lan.
Geçti sandım abi. Geldiler yine.
Adam gibi şurada bekle.
Tamam abi.
Başıma da bela alma, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam mı?
Tamam abi. Elim acıdı abi yere düşünce.
Acır. Mal mal iş yapmayacaktın o zaman. Şurada bekle adam gibi.
Tamam abi.
Allah'ım ya Rabbim, nereden başıma bela ettiler ya. Niye vuruyor? Oğlum bak.
Tamam abi kusura bakma.
Oğlum bak.
Tamam abim be.
Şapkamı atma demedim mi lan ben sana?
O dedin abi.
Niye atıyorsun?
Geldiler abi.
Niye atıyorsun?
Attım abi. Attım da.
Kim geldi? Kim geldi?
Kriz geldi abi.
Oğlum bak.
Tamam abi özür dilerim. Özür dilerim abi.
Özür dileyip dileyip bana saçma saçma hareketler yapma ondan sonra.
Tamam abi. Kendimi affettirmek için sana bir çekeyim mi abi?
Lan saçmalama lan. Lan bela mısın oğlum sen? Şurada adam gibi dur lan. Lan dur sen.
Abi ne var abi?
Lan dur oğlum. Sikerim bak.
Ne beni mi döveceksin abi? Hı?
Lan dur lan. Lan dur oğlum lan. Lan bir daha gelmesinler oğlum dur. Lan dur oğlum öpme.
Hareketlere bak lan. Lan hareketlere.
Abi nefes alamıyorum. Bu nefes Abi nefes alamıyorum.
Lan bekle oğlum dur lan, ne yapıyorsun oğlum?
Abi.
Lan milletin kapısının önüne geç. Gittiler mi şimdi senden?
Evet abi.
Hareketlere bak lan. Ya geç lan şuraya. Milletin kapısının önüne duruyor.
Allah Allah.
Hareketlere bak lan. Oğlum ne yapıyorsun sen? Sen ne biçim derisin ama? Hangi köyün derisisin lan?
Niye öyle diyorsun abi?
Ağlama lan, dur oğlum, abin gelecek şimdi.
Abi niye öyle diyorsun abi?
Telefon neyin, bir şeyin yok mu senin?
Var abi burada.
Ara abini. Aramayı bilmiyorsun gerçi sen. Sen daha yürümeyi bilmiyorsun. Bir de arayacaksın, ver lan şunu.
Bana kız bulsana abi.
Lan ne kızı oğlum, yürü git lan.
Bana bir kız bul abi. Beni bir kız bul.
Lan yürü git oğlum, manyak mısın?
Bana bir kız bul abi.
Lan yürü git.
Nereye gideyim?
Dur burada bekle. Abin gelsin ondan sonra git.
Nereye gideyim? He?
La oğlum dur lan.
Yalasana beni.
Lan ne diyorsun oğlum?
Yalasana beni.
Abi, şunu ver hele, şunu ver.
Vermem, vermem.
Şunu bir ver hele lan.
Bir kere öp vereyim. Tamam bir kere öp abi. Öpünce geçiyor vallahi.
Hani öpmesi oğlum, yürü git lan manyak.
Vallahi öpünce geçiyor.
Lan yürü git oğlum lan.
Vallahi öpünce geçiyor.
Hani öpmesi lan.
Beni abim hep öpüyor. Yanamdan abi.
Abin öpsün oğlum seni. Abin gelince öpsün bırak.
Tamam abi.
Abin gelince öpsün bırak.
Tamam abi bırakır mısın beni?
Abin gelince öpsün bırak. Ha gel lan buraya. Ha gel lan. Bekle oğlum, şapkayı ver. Sen nereye kaçıyorsun?
Sen nereye?
He?
He? Hı?
Bekle burada, bekle burada, bekle. Burada.
Tamam abi.
Sen ne biçim bir delisin la böyle? Hareketlere bak, bekle bekle, kaçma. Kaçma kaçma, adam gelecek, abin gelecek şimdi.
Abi biz bir kamera şakası yapıyoruz.
Ne kamera şakası oğlum? Böyle kamera şakası mı olur? He?
Kamera şakası yapıyoruz abi.
Böyle kamera şakası mı olur oğlum?
Nasıl kamera şakası olur?
He?
Nasıl kamera şakası?
Kamera şakasına bak lan.
He?
Hareketlere bak hele. La dur lan şurada.
Nasıl kamera?
Neyin kamera şakası?
Tamam abi.
Bekle oğlum.
Vallahi kamera şakası. Arabanın içinde abi.
Ne arabanın içinde? Hangi arabanın içinde?
Bak araba, şu arabanın içinde abi. Kamera şakası yapıyoruz.
Kardeş böyle kamera şakası mı olur oğlum?
Nasıl olur abi?
Ağlama gel. Gel bir sar.
Abisi nerede la?
Gel gel. Gel bir sarıl sen de.
Elliyor abi ya.
Vallahi hadi. <laughs> Sübyancısı sana.
Tüm elledi abi.
Gel bir sarıl gel, sakin ol. Gel sakin ol, sakin ol.
Sakin ol la.
Oduma bak hele la. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Oğlum ben diyorum sana.
Göt müsün lan? He?
Hı?
Yavşak.
Allah Allah.
Şımarma. Bak oğlum dilini milini oynatma amına koyayım bak.
Oğlum dile neyim mi bak la. Şşş. Oğlum şşş.
La dilini falan
Yok.
Sakin ol la.
oynatma lan.
İkiye tek mi geliyorsunuz?
Yavşak.
Hı?
Şş, oğlum bir sakin ol oğlum.
Götün yiyorsa geç lan.
Şşş. Sakin ol la.
Dur bak akıllı dur.
Abi.
Ne?
Heh.
Ne oldu?
Abi evde iki çocuğum var. Bırakın da gideyim ya.
Yok oğlum ha.
Vallahi.
Ne çocuğu oğlum şşş.
İki çocuk var evde abi.
Hani komşu seni
Bekliyor.
Yok. He
Abi evde iki.
Hani çocuktu?
hani komşu siktiğin senin?
Yalan yalan abi. Evde iki çocuk var. Bırakın da gideyim.
Vallahi olmaz. Yok baba abin
Yok hayır.
Allah'a.
gelsin öyle anca amına.
Oğlum sen
Abi.
Yok yok.
insanlığa zararsın lan. Şu haline bir bak.
Kaçmışsın zaten ya.
Kaçmadım kaçmadım abi. Beni gönderdiler.
Yok oğlum yok.
İki çocuk var evde. Ekmek parası.
İnanmam vallahi inanmam.
Bir liranız, 2 liranız verelim.
Yok yok. Yok keke inanmam vallahi bak olmaz.
Kaç lira?
2-3 lira verseniz abi. Hastanede simit alacağım.
Var mı bozuk la?
Var var.
Dur akıllı dur.
Dur dil mil atan.
Vay abim be.
5 lira olur mu?
Olur abi, Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Nereye mi koyacaksın?
Allah razı olsun.
Ananı yapma bak.
Götüme sokacağım.
Yapma lan.
İyiyim abi, iyiyim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok vallahi.
Dur.
İyiyim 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 abi vallahi.
Sakin ol. Tamam akıllı dur, bizi yorma baba.
Tamam.
Tamam dur.
Tamam gel bir sarılayım abi vallahi.
Zaten çalışacağım amına koy.
Vallahi bir şey yapmıyorum. Geçti abi, arada geliyorlar da geçti. Geçti geçti abim. Geçti abim.
Oğlum lan! Lan! Lan!
Abi biz kamera şakası yapıyoruz abi.
Ne şakası lan?
Kamera şakası.
Neyin şakası oğlum?
Vallahi kamera şakası.
Böyle şaka mı olur amına
Neyin şakası lan?
Abi kamera şakası.
Lan ne şakası lan?
Neyin şakası? Neyin şakası?
Yalan
Kameranın şakası.
Neyin şakası?
mı söylüyorsun amına koy?
Hani kamera nerede lan?
Arabanın içinde abi. Ah pardon
Yalan söyleme amına koyayım.
Ne arabası lan?
abi, ben vurmadım, adam dedi ki yaptı.
Lan ne arabası lan?
Ne arabası lan? Ne arabası?
Abi arabanın içinde abi.
Ya
Ne arabası oğlum? Araba nerede hani?
Şurada abi.
Ne arabası amına?
Vallahi kamera şakası. Aha bak.
Nerede kamera arabada?
Abi orada.
Lan nerede oğlum?
Bir izleyelim bir videoyu vallahi bak.
Yürü, neyi izleyeceğiz hadi.
Video izleyelim abi.
Yürü amına koyayım.
Canım abim ya.